Bir sabah.
Zıt zıt zıt.
Herkes zengin. Ben fakir.
Çık çık çık.
Neden böyle ya?
Alo.
Ha, evimin tavanı bile yok.
Alo. Efendim sizin oraya biri taşındı. Biri mi?
Şu eve bak.
Tamam. Çık çık çık. Neyse ben spor yapmaya gideyim. Umarım biri gelmez.
Tak tak tak.
Ay, ay, ay.
Pardon.
Siz yeni mi taşındınız?
Hı hı.
Eviniz neresi peki?
Şurada.
Nerede? Ziyarete girebilir miyim şimdi?
Tabii ki ne de.
Tamam.
Tabii ki de yani bazenleri laf şeyler olur.
Dikkat et.
İmdat!
Gel. Ben ben yüzebiliyorum.
Boğuluyorum! İmdat!
Gel. Gel gel gel.
Nerede?
Gel. Çık o çık çık çık. Hop. Çık. Oh.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Gel. Bura mı?
Aha.
Aa, çıkamıyorum diyecektim. <coughs> Çok pis kokuyor evin.
Onu ben de biliyorum.
<laughs> Yeni mi taşındın sen?
Evet. Evimin tavanı bile yok.
Tamam sen eve gir, ben geliyorum. Aklımda süper bir fikrim var.
Allah kahretsin.
Ben bence bunu şey yapayım, neydi ya onun ismi?
Pis pis kokuyor. Ben buralarda gezeyim.
Evimde
Evimin önüne çiçek ekeyim bari.
iş çalıştırayım.
Çok güzel kokur öyle.
Şöyle şunların üstüne koyayım da şunları. Fakirlik çok zor bir şey. Önceden ben de yaşamıştım. Ama o fakir olmayacak tabii ki de. Onu kurtaracağım. Ona bir geliş hediyesi vereyim. Dur hatta. Çok sevineceğine eminim.
Hop.
Hatta onlar çok sevineceğine eminim. Bir dakika ya, ben biraz da spor yapayım.
Eminim benimle dalga geçecek.
La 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 la. Hop bir, hop iki, hop üç, hop dört, hop beş. Yarım saat sonra hop, hop yüz altı, hop yüz yedi, hop yüz sekiz, hop yüz dokuz, hop yüz on. Oh, gideyim yanına bari. Cansu.
Efendim.
İsmin Cansu değil mi?
Hı hı.
Çiçeklerimi ektim. Sana bir ge e, geliş hediyesi.
Ne güzel.
Al bunları. Lütfen kabul et.
Aa, rengi çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Siz... Dakika bunu da vereyim. Evinizde yatak vardı değil mi?
Hı hı.
Ayakkabı da attım, onu da alın. Çok güzel durdunuz. E neyse.
Teşekkür ederim.
İyi geceler. Şey bu arada sabahleyin benim evime gelir misiniz?
Hı hı.
Bir konuşacağım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Fakirlik, zengin, zenginlik çok güzel. Evimin tavanı bile yoktur ya. İnanmıyorum ya.
İyi ki ne yaz diye bu eve gelmişim.
Ama iyi ki de buralara gelmişim. Çünkü neyse ben yatıyorum. Bu adam çok iyi. Neyse uyuyayım artık.
Hmm. Oh güzel bir sabah yine.
Kötü bir sabah.
Kahvaltımı yapayım. Yum, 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 yum. Spor yapayım.
Şöyle.
Yarım saat sonra. yüz dokuz, yüz on. Evet. Bu gelmeyecek miydi? Nerede acaba? Neyse. En temizim ya. Şimdi hizmetçim olsaydı. Ayarlar değişiyor.
Tak tak tak.
Kim o?
Ben.
Şşt.
Fakir.
Gir. Buyur buyur. Buyurun.
Ay çok güzel.
Gelin oturun.
Ay, ay çok büyük.
Karşıma şuraya oturun.
Peki.
Şuraya oturun.
Nereye?
Şuraya.
Oturdum.
Dikkat edin, bir şey kırmayın. Bana bakın. Şey, benim size bir iş önerim var.
Gerçekten mi?
Evet.
İşe çok ihtiyacım var.
Benim evimde çalışır mısın? Yanlış anlama. Yani evimi pek temizleyemiyorum. Yazın da ben buralarda olmuyorum. Temizler misin? Ya pardon, kışın buralarda olmuyorum. Tamam mı? Ee, bir tane bez vereyim ben size.
Hı hı.
Bir dakika ama. Şuradan hemen bezimizi alalım. Hiçbir şey alma, tamam mı?
Almıyorum.
Size güveniyorum. Hmm, aldım.
Sanki çalışacağım.
Ağlıyor musunuz?
Sanki eşyalarını çalacağım.
Ağlıyor musunuz?
Yok, ağlamıyorum.
Şuraya koyayım. Ha.
He?
Dur. Şuradan bezimi alayım.
Merhaba.
Çok fazla. Şöyle. Neredesin? Gel bak şuraya koyacağım. Bak bak bana. Şşt. Hey.
Oo, tabanı çok güzelmiş.
Sen diyorum. <gasps>
Alalım.
Diyor yolda.
Ya şeyi mi kullanıyordun?
Sana vurduğum için çok özür dilerim.
Ben vurdum yanlışlıkla.
Yani
Bak gel şu sandığa koyuyorum.
hı hı.
Oradan al. Verdiğim elbiseleri giydiğin için olabilir.
Aldım. Sileyim mi ben?
Hı hı, başla. Ben de şuradan kendimi.
Halılar bayağı kirlenmiş.
Evet.
Şimdi televizyonun yok mu? Sandığı sileceğiz.
Maalesef. Kullanmıyorum ben.
Duvarları bir güzel. Aa. Tavanı da sildik mi? Oh mis oldu bir. Masayı da silelim.
Aa ne çabuk.
Ben çok hızlı yaparım. Çünkü ben önceden bir başka bir yerde hizmetçilik yapmıştım ondan dolayı.
Tamam.
Beni eziyorlardı onlar da.
Ben ezmem, merak etme sen.
Çok teşekkür ederim.
İlk paranı vereyim. Al. Bak sandıkta elmas blok şey olacak. Elmas olacak. Bak blok değil elmas. Onları al.
Evet.
Onları al.
Tamam. Aldım.
Tamam sen evine git. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Arkadaşlar uzun zamandır zengin fakir e, bölümlerini istiyorsunuz. Zengin fakir çek abi, abi zengin fakir çek.
Evet öyle diyorsunuz. Ben de gördüm.
Arkadaşlar ben de dedim kardeşimle çekeyim. Yani arkadaşlar çektik. Ee, arkadaşlar buna elli like gel, gelsin. Size söz veriyorum. Bu sefer arkadaşlar Allah'tan bir şey olmazsa çekeceğiz bölüm ikisini.
elli like arkadaşlar bu arada e, çekeceğiz.
Yani arkadaşlar biz like'larla para kazanmıyoruz. Onu söyleyeyim ilk başta. Like'lar arkadaşlar ben neden istiyorum diye sorarsanız, yani ne bileyim arkadaşlar, insana huzur veriyor. Pardon huzur diyorum ya. Ya arkadaşlar ne bileyim nasıl desem yani, neydi ya onun ismi?
Bir yani böyle iyi hissediyor insan kendini.
Evet arkadaşlar moral moral diyemedim ya arkadaşlar, pardon, moral buluyoruz. Hayır diyemiyorum.
Moral veriyor bize yani arkadaşlar.
Can sorudan çık. En neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Gelecek videosunu istiyorsanız arkadaşlar elli like olsun. Söz çekeceğiz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Bay bay.